Ünlü sanatçı Sezen Aksu'dan kahreden haber geldi. Artık sahnelere çıkmayacak. Ünlü sanatçı Aşkın Nur Yengi hocası meslek büyüğü Sezen Aksu'nun neden sahnelerden uzak durduğu sorusuna cevap verdi. Aşkın Nur Yengi Sezen Aksu ile ilgili bir müjdeyi de paylaştı. Sezen Aksu uzun zamandır sahnelerden uzak bir kariyer sürdürüyor. Yakın zaman önce hastalığı ile gündeme gelen Sezen Aksu'nun müziğe girip dönüp dönmeyeceği merak konusuydu. Sezen Aksu ile ilgili müjdeyi eski öğrencisi ünlü sanatçı Aşkın Nur Yengi verdi. Snob Magazin'in özel haberine göre Nişantaşı'nda görüntülenen Aşkın Nur Yengi, Sezen Aksu'nun sağlık durumu hakkında bilgi verdi. Sezen Aksu'nun uzun zamandır sahne almamasına değinen Yengi, bir zaman geldiğinde işi kıymeti ve değerini de sonlandırmak lazım. Üretkenliği devam ediyor. Sahnede olmak istemiyor olabilir. Belki sonra özel bir konser verebilir ifadelerini kullandı. Ünlü sanatçının sağlık durumu rutin ve hastane kontrolünün devam ettiğini de söyledi. Sezen Aksu'nun uzun bir arada konser veremeyeceğini açıkladı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.